Arkadaşlar bugün Katre'yle beraber pkxd oynuyoruz. Katre ne söylemek istersin? Katre. Arkadaşlar Lady diyen kişi...
Bir şey söyleyeceğim. Ben video çekemiyorum. Düşük pil diyor. Yani şarjım düşük olduğu için ben çekemiyorum video.
Tamam.
Arkadaşlar ben şu an Çağan'ın videosundayım. Bu yüzden çekemiyorum. Hadi gel şimdi.
Canavara gidelim, canavara.
Aa, ben cevabdayım ki.
Bekle, evimi gezdireceğim sana. Evini gezelim hadi. Sen bana evini gezdir, ben de sana gezdireyim.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Evimi gez. Evimi gez. Bekliyoruz arkadaşlar. Şuraya basıyoruz.
Ben size geliyorum.
Ha, normal.
Saremina ben cevabdayım.
Arkadaşlar yatak yatak.
Tuvaletin var burada. Yatağın, mutfağın var.
Yemek alabiliyorum bak böyle.
Burada da televizyonun. Tamam şimdi gel, evimi görünce şok olacaksın. Çabuk gel.
Tamam. Arkadaşlar bu arada benim evim var.
Takip et beni.
Efsane bir evim var ama babamın telefonundan yapıyorum şu an. Bu yüzden yeni başladım.
Bak ben zıplayarak gidiyorum, beni takip et.
Tamam, geliyorum Katre.
Adım Lady biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Lady adım.
Lady gördüm seni. Arkandan takip ediyorum. Hadi gel. Gel gel.
Evim işte burada.
Oha! Ve iki beynim mi var?
Alt katı. Evet. Bu arada alt kat restoran.
Benim 10 beynim var.
Alt kat restoran, üst kat normal evim.
Aa, televizyon da var.
Burada konfetiyle karşılanıyor. Burada salon, televizyon.
Televizyon da.
Sonra burada mutfağım var.
Evet.
Fırınıma baksana.
Bekle bir bakacağım.
Oğlum gel gel.
Nereye? Ha tamam, geliyorum.
Yukarı
Saremina
Ha yukarı
yukarı bak.
neredesin?
geliyorum. Ha tamam, geldim geldim.
Saremina.
Fırınıma bak. Beni takip etsene be. Fırınıma bak. Ocağıma baksana, havada uçuyor.
Oha.
Abi. Bir kız benim üstümü koy.
Yemek aldım. Kadri'den yemek çaldım. Ah, karnım acıkmıştı.
Burada benim yatak odam var. Kız benim üstümü koy.
Oo harika.
Evet.
Yatayım, mis gibi yatak ya.
Abi evin neredeydi?
Ya. Burada da
Göster.
Şimdi arkadaşlar.
televizyonlarım yetmediği için bilgisayar aldım.
Abi evini.
Tamam, canavara gidelim hadi, gel canavara
Bilgisayarda.
Abi beni bekle.
gidelim.
Dur, tuvaletimi göstermedim.
Emine. Tuvaletin nerede be?
İşte burada da tuvaletim.
Heh. <laughs> Banyo mu?
Burası petim için. Burada top böyle lavabo, burada çişimi yaptım ya.
Banyo. Bakmayın. <laughs> Ya tamam bakma, hadi gel.
Gel lan şuraya.
Hayır abi, ben cavardayım.
Birden bir musluğu
Abi.
Canavara gidiyoruz Katı.
kapatın.
Ya ben seni.
Abi beni bir...
Beni takip et.
Neredesin?
Oğlum gelsene.
Dışarıda bekle, tamam geliyorum hadi. Dışarıda bekle beni.
Abi. Abi ikimiz arkadaş olalım.
Yani şu an olmaz.
Ya. Arkadaş mı olacağım?
Oğlum çıkış neresi lan?
Hadi seni dışarıda.
Evin labirent.
Arkadaş ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Heh tamam.
Çağan.
Ne?
Gel. Hadi dışarı gel.
Dışarı nasıl çıkacağım oğlum? Çıkış yok.
Oğlum kapı var orada.
Hani nerede?
Aşağı merdivenlerden in.
Merdivenler bile yok. Ha tamam buldum. Geliyorum. Lan! Ha tamam buldum. Geliyorum merdivenlerden. Ha tamam gördüm seni.
Baksana be.
Ne oldu?
Elime bak.
Eline ay çok tatlı balık. Hadi gel dışarı. Dışarı.
Abi ben cavardayım.
Balık tutmak ister misin?
Hayır ya oğlum. Hadi gel. Bekle, canavara gidelim.
Robota ışınlan hadi
Canavara.
Abi ben cavardayım.
robota, robota.
Canavara gidelim hadi. Katre neredesin lan?
Robottayım ben.
Lan oğlum canavara gitseydik.
Gel.
Neredesin? Canavarın önüne bir gelir misin, canavarın önüne?
Neredesin? Canavarın önünde misin?
Canavarın önüne geliyorum. Şu an.
Ben oradayım.
Bekle beni, tamam mı? Bekle. Sakın gitme.
Benim binilebilir petim var. Oğlum dur lan, senin yanına geliyor. Aa kardeşim gelmiş.
Kardeşin mi gelmiş?
Sen hiç... Evet.
Emrah mı bizimle o zaman? Katsare.
Çağan baksana bir bana. Çağan bir bana bak.
Ne oldu? Ana. <laughs> Katre gel gel. Hadi canavar canavara arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Kuşa biniyorum.
Canavara hadi canavar.
Evine dışkılasın mı? Evine hediye bırakacak bu birazdan.
Hadi canavar.
Hadi gelsene salak.
Ha tamam buldum.
Canavar
Hadi
Abi
şurada.
gel.
gel.
Hadi gel.
Fire
Abi.
Tamam geldim.
Star diyorum.
Abi ben de geldim.
Canavar değil.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Abi ya neredesin?
Ya. O farklı bu. Gençler başladı.
Abi ama beni bekliyor. Saremina neredesin?
Ha Katre.
Saremina?
Katre.
Saremina?
Katre. Katre.
Saremina?
Hadi gel, başlamak üzere.
Paten sürüyorum.
Paket yiyorum.
Katre başlamak üzere, gel. Gel gel. Hızlı ol.
Ben diğerlerini yapacağım.
Başla.
Paket yiyorum paket. Ulan neredesiniz?
Arkadaşlar. Başladı başladı. Ben vallahi. Aa, burada buradayım. Bak önündeyim. Tam gördün mü beni?
Ben abi.
Evet oğlum arkandayım. Ben seni takip ediyorum.
Tamam. Tamam arkadaşlar, yangın söndürmemiz lazım
Bak zıplayı zıplaya arkandan geliyorum.
Aa, ben yangın söndürdüm bile burada.
burada. Aa evet, Emirhan söndürmüş. Buldum yangın.
Hayır.
Öldün mü? Katre yanımdasın, hadi söndürelim. Sari sen. Ah geldi. Geldi, canavar geliyor kesin.
Ben paket yiyorum.
Hayır, hayır, kaç, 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 kaç. Anam, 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 anam.
Oh no.
Arkadaşlar.
Oh no.
Ben saklandım.
Ben buradayım.
Hadi.
Ulan neredesin?
Allah.
Ben seni takip ediyorum.
Ulan buradayım, önündeyim, hadi gel.
Bak. I'm coming.
Ulan.
Neredesiniz? You are coming.
Burada olabilir. Yok, yangın yok. Oğlum bir ölmüş.
Ben yakalandım.
Aa, yangın buldum. Yangın buldum. Neden?
Yardım ediyorum.
Sare iyi misin?
Hayır, yakalanmış o. Ben görüyorum.
Sare öldü mü? Evet, Sare ölmüş, oradan da gözüküyor.
Bu arada iki kişi yakalanmış. Emirhan yakalandı mı bir sor.
Emirhan yakalanmamış.
Hayır. Yakalanmadım.
Sadece Sare yakalan. Aa Katre! Çok yakında Katre.
Ben geliyorum, yakındayım.
Hayır onu. Tamam ben saklandım.
Ben de saklandım.
Ben geldim. Allah seni belanı versin.
Öldün mü? Lan tam da dibimde öldün.
Senin yüzünden.
Tam da dibimde öldü. Oğlum sadece ben kaldım. Arkadaşlar. Gel.
Hayır, biri daha var valla.
Ah, yangın. Yangın buldum. Yangın buldum. Yangın buldum arkadaşlar. Yangın buldum.
Hadi ya, zaten çok az kaldı.
Yok, daha 131 saniye var.
Havaya oyunkan çıkmış.
<gasps> Aa, git git git. Oğlum Allah.
Ben buldum ki.
Canavardan korktuğum yok lan.
Burada ben varım.
Oğlum dibimde. Anasını. Hayır hayır hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Hayır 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 kaç kaç kaç.
<laughs>
Arkadaşlar öldük. Ve sadece kaybettik. Arkadaşlar bir daha oynayalım, bir daha oynayalım, bir daha oynayalım, bir daha.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar ben de görünüyorum. <laughs> Bu şekilde ben de görüneceğim ya. Bu arada bu sürpriz arkadaşlar. Al. Arkadaşlar çok sinirim bozuluyor. Devam ediyoruz. Bir daha oynayalım, bir daha oynayalım.
Tamam ben de Hayır, gel şimdi.
Hadi gel. Allah.
Ölmedim hayat.
Katre gel. Katre gel. Heh, tamam herkes geldi mi?
Biz kazandık. Ay biz kazandık.
Kazanmadık Emirhan. Tamam gelin, en öndeyim, en öndeyim, en öndeyim. Katre. Beni gördün mü?
Ama ben kazandım.
Evet bak Potansiyel benim.
Evet. <laughs> Paten sürüyor.
Ay ben kazandım. Ben kazandım.
<coughs> Vay be, Emirhan başka bir haritada kazanmış. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ne olacağını hiç bilmiyorum. Aa tamam hadi başlayalım.
Önünüzdeyim, beni takip edin.
Katre seni gördüm.
Ben de abi arkadaş olalım.
Sen gel.
Yangın, yangın bulduk. Yangın buldum.
Ay ben kazandım.
Evet söndürdük.
Ben buldum. Gelin. Sare'yi takip edelim.
Hayır, hayır. Kaç. Kaç, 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 kaç arkadaşlar. Kaçın. Kaçın. Ne?
Ay ben kazandım, gelin.
Kazandın mı?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar yangın yok.
Neredesiniz? Ya aha yangın buldum.
Aa, yangın buldum. Yangın buldum. Yangın buldum. Yangın buldum. Arkadaşlar yakalanmak üzereyim sanırım. Kırmızı.
Çağan seni gördüm, yardıma geldik.
Ah tamam. Sağ olun arkadaşlar.
Ay ben yanında değilim. Arkadaş olalım.
Tamam olacağız, tamam mı?
Salim'le arkadaş olalım.
Eğer 10.000 beğeni gelirse bu video şaka. Şimdi itfaiye. İtfaiye biniyorum. İtfaiye Katre bin.
Dur. Beni bekle, bineceğim.
Daha Emirhan giremiyor mu oraya?
Bin. Şimdi
Ama ben arkadaş olmam.
arkadaşlar Emirhan'dan da arkadaş olmamızı istiyorsanız abone olun.
İstiyoruz arkadaşlar.
Oğlum bir saniye arabadan.
Ekleyin.
Olacağız tamam. Bugün seni yaptıracağım ve video çekeceğiz.
Ekle oynasın o zaman.
Ben de arkadaş değilim.
Tamam.
Niye?
Senden de arkadaşlık yapacağız. Ve sen de katılacaksın. Katre öldün mü?
Hayır.
Abi şurada alev var.
Arkandayım.
Nerede ekle ben ekleyeyim.
Ha, arkamdaydın ya.
Abi
Ah, Sare.
Sen nerede yazıyorsun o şeyi babacığım?
Şimdi arkadaşlar bu video bittikten sonra hemen Emirhan'ı davet edeceğiz.
Merhaba.
Ve Emirhan mutlu olsun diye.
Ben ekleyeyim, nerede ekliyorsun babacığım?
ben bilmiyorum.
Eklemeyi ben sana göstereceğim
Göster bana.
Şurada.
Emirhan. Ama şu an olmaz. Şu bitsin. Şu bitmek üzere.
Abim ne? Abim. Abim ne?
Şimdi arkadaşlar ilerliyorum.
Sen öldün.
Canavar git git. Hayır hayır git Ay canavar. Canavar yok, tamam. Söndür. Söndür arkadaşlar, söndür. Söndür. Söndür yangını dostum. Söndür. Söndür.
Söndürüyoruz.
Çağrı numaran kaç senin?
Numaram sanırım farklı bir şey de bittiğini sana gösteririm, tamam mı baba?
Tamam.
Bana sadece bir zaman tanıyın.
Tamam.
Diğer köprüde farklı bir şey var mı?
Bekliyoruz, tamam mı?
Kadne nereye gideyim? Ay bak, yangın gösteriyor.
Sağa dön.
Tamam. Gördüm yangını gör.
Okları takip et. Tamam. Okları.
Canavar var sanırım.
Bunları geri geri.
Hayır, hayır.
Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas.
Hayır, koş, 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 kaç, kaç, kaç. Allah'ım kaç, kaç. Oğlum bu çocuklar için değil. Tamam.
Oğlum yenildim. Yakalandım.
Yakalandın mı?
Yanlışlıkla arabadan çıktım.
Ya yakalandın mı? Oğlum ya.
Evet bak oradayım.
Şaka. Canavar dibimde benim.
Hala video çekiyor mu?
Evet, video çekiyorum. Arkadaşlar Kasri öldü. Ne yapacağız? Devam ediyorum.
Sare'nin saçları bugün bende.
Allah şöyle.
Sarima'yla bir konuşabilir miyim?
Arkadaşlar tamam konuş Emine.
Sare Mira.
Arkadaşlar. Sare sen öldün mü Sare?
Hayır.
Öldüm. <laughs> Öldüm arkadaşlar.
Envanterine gel.
Ben kaldım.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Çıkalım. Herkes çıksın.
Hayır son bir şey kaldı.
Videonun süresi bitti.
Vaşo.
Arkadaşlar güle güle, herkese hoşça kal.